Doğum haritamızda Merkür'ün bulunduğu ev, zihinsel enerjimizi hangi yaşam alanlarına yönlendirdiğimizi, nasıl bilgilendiğimizi ve başkalarıyla iletişime hangi yollarla geçtiğimizi gösterir. Merkür horoskopumuzda 6. evde yerleştiğinde Başak Burcu yerleşimine benzer özellikler ortaya koyar. Pratik, çalışkan, sistemli, mantıklı, gözlemci biri olabilir. Eğitim, sağlık, hijyen, tıp, edebiyat, mühendislik bu kişilerin her zaman çok ilgisini çekebilir. Genellikle çok çalışkandırlar. Bu konum ticari konularda da başarı verecektir. 6. evde yerleşen Merkür eğer sert açılar alıyorsa bazen sağlık problemleri yaratabilir. Günlük hayatta zekice analizler yaparak becerikli çözümler bulup net kararlar verebilirler.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz